Merhabalar Baba Torik izleyicileri. 10 Eylül günü Dünya Kupası Avrupa Elemeleri C grubunda Avusturya İrlanda'yı ağırlayacak evinde. İki takım da şu anda 11 puanda ve ikinci İsveç'in 3 puan gerisindeler ve İsveç'in Kazakistan gibi zayıf bir takımla oynayacağı bir haftada onların birinin bu maçı kazanması ikisi için de daha hayırlı olacaktır. Eğer beraberlik halinde İsveç kazanırsa fark 5'e çıkacak ve 2 haftada 5 puanlık farkı kapatmak çok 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 zor hale gelecek zaten o takımlar için. O nedenle iki takımdan birinin kazanması bu maçta en hayırlısı bu iki takım için de ve ben açıkçası galibiyete daha yakın takımın Avusturya olduğunu düşünüyorum. Çünkü kalan maçlarına da baktığımız zaman arkasından da oynayacakları bir İsveç maçı var. Yani bu maçı kazanıp ardından da İsveç'i de yenerlerse o zaman durumlar eşitlenecek ve son hafta İsveç Almanya ile oynuyor, Avusturya Faroe Adaları ile oynuyor. Yani eğer bunu başarabilirse Avusturya son hafta zaten Faroe Adaları deplasmanından da 3 puanla dönüp kesinlikle gruptan playoff'a giden ikinci sıradaki takım olacaktır. O nedenle bu yoldaki çok önemli bir maç. Kendi sahasındalar. Şu anda hani belki İsveç puan avantajıyla önde ama Avusturya'nın da önemli bir avantajı var. İsveç deplasmanında da kazanması halinde onlar ikinci olacaklar eğer bu maçı kazanırlarsa. O nedenle ben Avusturya'nın İrlanda'da göre daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Şu ana kadar oynanan oyun anlamıyla da İrlanda'dan daha iyi bir top oynadılar açıkçası. İrlanda'nın savunmasında çok büyük boşluklar verdiğini gördük zaman zaman. O nedenle benim bu maçta önereceğim bahis maç sonu 1 olacak. Bence Avusturya kazanacaktır.